Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Bugün size hayatımda olan mükemmel bir gelişmeyi anlatacağım. Gelişme ne diye merak ediyorsunuz. YouTube iş ortağı oldum. Bayağı bir zor bir süreçti ama sonuçta başardık. Katıl butonuyla süperler açıldı. Süper teşekkürler. Bayağı bir uğraşıyorduk hani izlenme artsın şey olsun falan diye. Oldu, 3000 saati geçti. AdSense hesabımda bir sıkıntı vardı, onu da hallettik Allah'tan. Amerika'da arkadaşlarım vardı işte, onlarla beraber beyin fırtınası yaptık. Ondan sonra halletmiş olduk. AdSense hesabı da açıldı. Bayağı bir bekliyorduk yani 3000 saat olsun, 4000 saat olsun diye. 4000 saat olunca bu sefer şey olacak. Reklam gelirleri falan olmaya başlayacak. Reklam gelirlerinden sonra da bayağı güzel para kazanmaya başlayacağız yani. İnşallah böyle devam eder izlenmeler falan. İzlenmeler falan bayağı güzel. Yani bu şekilde devam ediyor. Hadi geç bakalım, geç. Güzel şeyler olmaya başladı. İnsanlara, yakın çevrene bunlardan bahsetmeyince, yani her olayda öyle, nazar değdirmemeleri için bu şekilde böyle devam ediyoruz. Ama siz değerli YouTube izleyicilerim, abonelerim olduğunuz için size bahsetmek istiyorum. Neden? Çünkü benim gibi bir sürü motovlog çeken arkadaşlarım var, abonelerim var. Onlara da hiç olmazsa bir yol göstersin istiyorum. Yani buna ben bayağı bir önce 2020 yılında falan başlamıştım. YouTube'dan para kazanmak için işte böyle videolar falan çekiyorduk. Gezi videolarıydı falan filan. Neyse şey olmadı. 2020 yılında işte annem falan olunca birazcık bir aksama oldu. Aksama olduktan sonra yeniden denedik. Ama motosiklet aldıktan sonra bayağı bir şey yapmaya başladık yani. Motosikletli videolar bayağı bir izleniyor. Onun için video çekelim dedik. Hem motosikletli camiayı aydınlatırız dedik. Aydınlatma meselesi de şey yani, başımızdan geçen olayları anlatıyoruz işte. Kazayı anlattık, onu anlattık, bunu anlattık. Güvenli sürüş nasıl olur? Hani kendimce anlatmaya çalıştım falan. Bu şekilde böyle devam ediyoruz yani.
Merhaba abi.
Merhaba, hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
250'lik mi?
He, 250 abi, 2025.
Nasıl, rahat mı bunlar?
Aşırı rahat abi.
Ya Xmax'la şey arasında arafta kaldık da Forza'nın.
Honda Forza 250 al abi.
Ha?
Honda Forza 250 al. Xmax de kullandım ben de.
ADV dediler.
ADV de güzel. Honda ADV. Alırsan Honda al.
Bu şehir trafiğinde çok kaba duruyor. Manevra falan dedi.
Yo, manevra çok iyi abi.
Değil mi?
Aha, aynen.
Düşünüyorum dedim.
Hani Xmax kütük gibi. Rahat edemezsin. Ama Forza Mercedes. Sağ ol abi.
Yine bir aydınlatma videosu çektik. Çekmiş gibi olduk. Birini aydınlattık. Yani bu şekilde böyle ne anlatıyordum ben? Ha, YouTube maceramızı. YouTube maceram işte bu şekilde başladı. Deneyim olarak edindiğimiz bilgileri insanlarla paylaşmayı seviyorum. YouTube'da buna bize olanak sağladı. Olanak sağlayınca dedim ki niye çekmeyeyim yani.
Allah'tan hani güzel şeyler olmaya başladı. Allah ömür verdiği sürece işte böyle videoları çekmeye çalışacağız. Herkesi aydınlatmaya çalışacağız. İnşallah videolarımız da çok izlenir. Çok kişiye ulaşır. Herkese yararı olur. Onun için uğraşıyoruz yani. Başka bir şey değil. Tabi bu uğraşın sonucunda para kazanmak da önemli. YouTube'dan para kazanırsak ne mutlu bize. Yani hiç olmazsa bir ek gelir olur. Süper teşekkür edebilirsiniz YouTube videolarında. Yani 45 liradan başlıyor. Katıl butonuna şey yapıp destek olabilirsiniz. Yani her türlü desteğe açığım. Herkesi YouTube kanalıma abone olmaya, videoları izlemeye davet ediyorum. Yani o şekilde kanalımı büyütmek istiyorum. YouTube'a katılmak isteyenler, motovlog çekmek isteyenler çok oluyor. Hem onlara da bilgilerle yardımcı olmak istiyorum. Benim geçtiğim süreçlerden herkes geçecek. Mesela AdSense hesabından bahsetmek istiyorum. 2017 yılında ben bir AdSense hesabı açmıştım. AdSense hesabı açtıktan sonra ben onu, herkes dedi ki Amerika yap, işte dolar üzerinden şey yaparsın, para alırsın falan filan diye. Neyse ben de Amerika hesabı olarak açtım. Amerika hesabı açtım ama YouTube Türkiye hesabı istedi. Öyle olunca bu sefer dedim ki hani AdSense'e mail atıyorum, arıyorum Google'u falan, Google Türkiye'yi. İşte biz onu şey yapamıyoruz, kapatamıyoruz Amerika hesabını falan diye şey yaptılar. Bayağı bir sinir olmaya başladıydım. Çünkü nereden baksan bir 15 günlük bir süreç vardı. 15 günlük süreç, 15 gün önce yani YouTube programına katılabilirsin. 3000 saati geçti. İşte AdSense hesabını bağlaman gerekiyor falan diye bana mesaj geldi. 15 gündür ben bu şeyle uğraşıyorum AdSense hesabımla. Neyse kimliğini doğrula dediler. Ondan sonra şey olacak. Kimliğimi doğruladım. AdMob hesabı vardı. Google reklamlarının verildiği bir hesap. AdMob hesabı kapatılmadan AdSense'i işte şey yapamıyoruz falan diye şey yaptılar. Ama artı bir kodlu Amerika telefon numarası lazım. O da bende yok. Ne yapacağım ne edeceğim diye düşünüyordum böyle. Bir tane Amerika'da arkadaşım vardı. Ona şey yaptım. Dedim böyle böyle bir durum var. Senin telefona kod gelecek. O kodu bana gönder. Ben de AdMob hesabımı, AdSense hesabımı kapatayım. Ona göre şey yapalım. Yeni bir AdSense hesabı açayım. Neyse onu şey yaptık. Allah'tan hani o da tamam dedi. Neyse o şekilde hallettik AdMob hesabını. AdSense hesabı da kapatıldı. Neyse AdSense hesabı kapatılınca yeniden ben AdSense hesabı açtım. Bu sefer YouTube Türkiye. Kendi telefon numaramı bağladım falan.
Bu sefer bağlayınca hemen başvuru yaptım. Başvuru 1-2 gün ya da 1-2 hafta sürebilir falan dedilerdi. Öğlene doğru mesaj geldi bana. Mesaj gelince dediler ki işte tamamdır, halledeceğiz şeyi. Kabul edildim yani. Ondan sonra para kazanma eşiğine gelmem gerekiyormuş. AdSense hesabını banka hesabıyla şey yapmak için, bağlamak için. Şu anda daha 4000 saat olmadığı için, bir de süper teşekkür ve şeyler abone olmadıkları için, katıl butonundan kimse abone olmadığı için şu anda o eşiğe ulaşamıyoruz. Ama 4000 saat olduktan sonra reklam izlenme gelirleri falan olacak. Reklam izlenme gelirleri olduktan sonra da yavaş yavaş işte para kazanmaya başlayacağız. Para kazanmaya başlayınca da bu sefer alt eşik 200 lira. 200 lirayı hak ettikten sonra bu sefer benden kimlik doğrulama kontrolü isteyecekler. Kimlik doğrulama kontrolü olduktan sonra da Halkbank Bankası'nın bir tane hesabı vardı bende. Onu bağlayacağım. Çünkü onda şey var. Sosyal medya içerik üreticileri istisna belgesi vardı bende. Onu bağlarsam %15 vergi kesilecek. Hiç olmazsa benim için daha rahat olmuş olacak o şey. Yani ondan sonra vergi kesilmiş bir şekilde elime para geçecek. Yani devlete vergimi de ödüyormuş olacağım. Yani hiçbir vergi kaçağı bilmem ne olmayacak. O yönden de bayağı iyi. Ya suçlu durumuna falan da düşmeyeceksin. O da bayağı güzel olacak. Yani bu şekilde süreç devam edecek. Şimdi 4000 saati bekliyorum. 3128 saatti galiba izlenme süresi. 4000 saat olur inşallah. O şekilde öyle devam edeceğiz bakalım. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu arkamdaki de arkadaş götüme götüme geliyor. Yani YouTube macerası bundan bir 5 sene önce başladı ama 2025 yılı harbiden bize uğurlu geldi. YouTube işi ortağı programına işte şey olduk, katıldık falan. Güzel yani. Bu şekilde böyle devam edeceğiz. İnşallah güzel kazançlarımız olur. O şekilde öyle devam eder. Yani para kazanmayı da istiyorum tabii. İnşallah bir sıkıntı yaşanmaz. Savaş durumlarında falan mesela Ukrayna ve Rusya'daki YouTube hesapları askıya alınmış, para kazanma şeyi. Öyle bir durum olmazsa tabii her türlü para kazanmaya devam edeceğiz. İnşallah güzel kazançlarımız olur. Dijital günlük yani YouTube. Para da kazandırdığı için bayağı bir makul geldi bana. O şekilde öyle devam edeceğiz bakalım para kazanmaya falan. İnşallah güzel kazançlarımız olur. Yani güzel bir şey. YouTube macerası böyle başladı, böyle devam ediyor işte videolar çekerek falan. Dengeli güzel adımlarla şey yapmaya çalışıyoruz. Küfür etmeden, kimseyi rencide etmeden, doğru düzgün motosiklet kullanarak güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Bazı hesaplar var mesela böyle kışkırtma videoları, rencide etme videoları falan böyle şeyler yapıyorlar. Onlar da bana göre değil yani. Bana göre olmayınca doğru düzgün videolarla biz şey yapmaya çalışıyoruz. İnşallah güzel yerlere varırız yani YouTube şeyinde.
Güzel bir şey, böyle boş zamanlarında falan kamera falan aldım işte, Insta360 X3, GoPro Hero 4 vardı. Onlarla falan böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Hem kendim eğleniyorum hem kendim birilerine hani bilgilendirdiğim için, YouTube videolarımı izleyen kişileri bilgilendirdiğim için hoşuma da gidiyor. Kendi kendimize işte böyle videolar çekip günümüz nasıl geçiyor onu anlatıyoruz. Başımızdan geçen olayları anlatıyoruz. Sinyaller çok önemli. Sinyal vermeyi unutmayın arkadaşlar. Sinyal vermediğiniz zaman nereye ne zaman döneceğinizi bilmedikleri için bu arabalar, gerçi sinyal versen de görmüyorlar da neyse, yapacak bir şey yok. Yani onun için sinyal verin, adam akıllı dönün. Yani güzel şeyler olsun, kaza bela olmasın. Yani onun için biraz uğraşıyoruz. Yani bu şekilde YouTube maceramız başlamış oldu. YouTube iş ortağı olduk. İşte süperler açıldı, süper teşekkürler falan. Önce de dediğim gibi. Katıl butonuna hani basıp da bize destek olmak isterseniz her zaman bekleriz desteğinizi. Süper teşekkürde işte 45 lira alt limit, 44.99. Onları falan da şey yapabilirsiniz. Hiç olmazsa benzin parası falan şey olur bizim için. Daha güzel yerlere gideriz, hiç olmazsa onları tanıtırız. Yani güzel olur. Her türlü diyebilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Her türlü desteğe açığım. Her türlü desteğinizi bekliyorum yani. YouTube maceram işte bu şekilde, o şekilde başladı, bu şekilde devam ediyor. YouTube'dan en kısa zamanda işte bir ay içinde falan inşallah hani 4000 saati buluruz. 4000 saati bulduktan sonra da reklam gelirleri falan gelmeye başlar. İnşallah hani banka hesabında falan da bir sıkıntı olmaz. Ki olacağını zannetmiyorum çünkü Halk Bankası. Bir de zaten sosyal medya içerik üreticisi istisnası, vergi istisnası olduğu için ben de vergi dairesinden belgem var. O da Trendyol, Instagram'da influencer olarak başvurduydum. Trendyol kabul etti. Sonra istisna belgesi falan alabilirsin dediler. Öyle bir hak çıkartmışlar. İşte yıllık 4 milyona kadar olan kazançlarda 4 milyondu galiba. Onu da hani yanlış söylemiş olmayayım. %15 kesinti yapıyor devlet hesabına yatan paradan. Ondan sonrasını sana iade ediyor. O yönden de hani bir artım var. Onunla da fazla uğraşmayacağım. Ne Amerika'daki işte şeyle, ne derler ona, vergi kurumlarıyla ne de Türkiye'deki vergi kurumlarıyla. Çünkü zaten sicilim var benim. Sicilim olduğu için o sicili işleteceğim. O şekilde güzel güzel inşallah düzgün paralar, güzel paralar kazanırız. Bu video buraya kadar olsun arkadaşlar. İnşallah aydınlatıcı bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olmayı, katıl butonuna katılmayı, süper teşekkür etmeyi, yorumlar yapmayı, videolarımızı sonuna kadar izlemeyi İzlemenizi istiyorum arkadaşlar. İnşallah hani daha fazla aboneye ulaşırız. Daha fazla bir kitlemiz olur. Rotamız hep güzellikleri oluşturulsun. Sizleri çok seviyorum. Abonelerin sayısı da bayağı günden güne artmaya başladı. Bundan da çok memnunum. Demek ki bazı şeyleri düzgün yapmaya başladık yani. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah hani daha güzel günlerde, daha güzel rotalarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, güzel, iyi sürüşleriniz olsun, güvenli sürüşleriniz olsun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.